Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, iki bin yirmi beş yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, iki bin yirmi beş yılı sizi kadersel olarak çok etkileyebilir. Geleceğinizle ilgili planlamalarınız, özellikle aile yaşantınız ve kariyerinizde güçlü açılımlar söz konusu. Evet, genel resmi bize gösteren, genel kaderi etkileyen ay düğümleri yıl genelinde Balık ve Başak aksında olacak ki değişkenlerde olduğu için siz değişken burç yaylar için önemli bir yıl iki bin yirmi beş yılı. Kararlarımız bu yıl gerçekten hayatımızın genel düzenini çok etkileyebilir. Bazı fırsatlar da karşımıza çıkabilir. Bunlar hani çok da kontrol edemediğimiz konular olabilir. Şimdi kuzey düğüm sizin dördüncü evinizde. Dolayısıyla biraz odaklanmanız gereken nokta özel yaşamınız. Aile konuları, yuva konuları, ebeveynlerinizle ilgili konular olabilir. Güney düğüm Başak Burcu'nda. İş, kariyer ve toplumdaki statünüz, sorumluluklarınız, görevleriniz ve genel olarak geleceğinizi etkileyen kararlarınızda da bazı yol ayrımlarınız olabilir. Buralarda daha dikkatli olmanız gerekiyor. E, e, takıntılı davranışlardan, sabit düşüncelerden uzaklaşmanızda, daha esnek olmanızda yıl genelinde fayda var. Şimdi tutulmalar tabii ki ay düğümlerinde oluyor ve ilk tutulma döngümüz Mart'ta. Mart ayında on dört Mart'ta e, Başak Burcu'nda bir ay tutulması var ki bu kariyerinizi gerçekten önemli ölçüde etkileyebilir. Satürn'ün, Neptün'ün de Balık burcunda olması biraz daha belki kararsızlıklar ve belirsizlikler de getirebiliyor. Bununla birlikte yine hemen Mart'ın sonunda yirmi dokuz Mart'ta Koç burcundaki Güneş tutulması biraz daha sizin enerjinizi güçlendirerek yolunuzu açabilir. Bazı kararları alabilir, inisiyatif kullanabilirsiniz. Ancak bu tutulmalar iki bin yirmi dört Eylül-Ekim dönemiyle çok bağlantılı. Yani iki bin yirmi dört sonlarında hayatınızda bazı kararlar verdiyseniz, bazı yapılar içerisindeyseniz, girişimlerde bulunduysanız Mart ayında bunların sonuçlarıyla şöyle bir yüzleşme, kontrol etme veya bazı yeni kararlar verme imkanınız olabilir. Yani olumlu ya da olumsuz sonuç alabileceğiniz, yüzleşmeler yaşayabileceğiniz bir dönem aslında. Örneğin ailenizi ihmal ettiyseniz burada sorunlarınız olabilir. Kariyerle ilgili belki sorumluluklarınız artarken eğer doğru bir iş seçiminiz yoksa bunları tekrar bir sorgulayabilirsiniz. Kariyer hayatınızda, yani iş değişimleriniz de olabilir. Yenilikler de yapabilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız belki burada hani eğer şartlar çok istediğiniz gibi gitmiyorsa, maddi manevi baskılar arttıysa belki hani bu işinizle ilgili bazı kararlar verebilirsiniz. Bunlar aile işiyle de ilgili olabilir. Genel ailenizle de ilgili konular olabilir. Aslında iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde çok fazla retro gezegen var. Bunlar da biraz enerjimizi yavaşlatacak gibi görünüyor. Daha çok böyle içe yönelme ve sorgulama dönemindeyiz.
iki bin yirmi dördün Aralık ayında Mars Retrosu başladı. İki yılda bir o Mars Retrosu'nu yaşıyoruz. iki bin yirmi beşin ilk aylarında Şubat sonuna kadar Yengeç burcunda gerileme devam edecek. Şubat sonundan itibaren ileri harekete dönecek. Nisan'da Aslan burcuna geçecek. Haziran'a kadar da Aslan burcunda olacak Mars. Özellikle bu ilk aylarda e, para konularında biraz baskı hissetmeniz mümkün. Yani para trafiğini yönetmekte zorlanabilirsiniz. Beklediğiniz gibi gitmeyebilir konular. Kazançlarınız gecikebilir, azalabilir. İşte ödemelerde zorlanabilirsiniz, ihtiyaçlarınızı karşılamakta zorlanabilir. Borç alacak konularına dikkat edin. Kredi almak çok sağlıklı olmaz. Borçlanmak çok sağlıklı olmaz. Dolayısıyla parasal yatırımlar konusunda paranızı harcarken, yatırım yaparken, borçlanırken mümkün olduğunca temkinli olmakta fayda var. Nisan ortalarından itibaren aslında biraz daha rahatladığınızı, biraz daha dışa döndüğünüzü, enerjinizi daha aktif bir şekilde, daha özgüvenli bir şekilde kullanabildiğinizi söyleyebilirim. Hani bu dönemde hani, e, alışveriş yapmak, bir yatırım yapmak, belki borçlanmak, kredi almak çok daha sağlıklı ve hani sonuç verici olabilir sizin adınıza. Özellikle hani bir, bir şeyi satmak istiyorsanız, bir ev konusu ya da almak istiyorsanız, bunları da biraz daha Nisan ortalarından sonra daha rahat ilerletebileceğinizi söyleyebilirim sevgili yaylar. iki bin yirmi beş yılında birçok kolektif gezegen burç değiştirecek. Bu da yılı gerçekten ilgi çekici hale getiriyor. Her zaman rastlamadığımız bir durum. E, jenerasyon gezegenlerinin böyle güçlü bir şekilde farklı burçlara geçişi e, tabii ki tüm dünyada enerjileri de hızlı bir şekilde değiştirecek. Öncelikle Satürn ayın e, Mayıs'ın yirmi dördüne kadar Balık burcundaki hareketini devam ettirecek. Bu zaten iki bin yirmi dörtte de sizi etkiledi, zorluyor da. E, çünkü zıt bir burcunuzda, dördüncü evinizde duygusal olarak çoğu zaman kendinizi daha böyle e, melankolik hissediyorsunuz. Biraz hani sorumluluklar arttı. E, yuva kurma konuları, aile konuları, evlenme konuları ya da ebeveynlerin sağlıkları, onlarla ilgili endişeler biraz daha hani yoğunlaşabilir. Bunlar devam ediyor. Mart ayında daha da fazla bir gündeminizde olabilir. Çünkü Mart ayında aynı zamanda işte Venüs retrosu olacak, Merkür retrosu olacak, Koç'ta başlayacak, Balık'ta devam edecek. Bu sizi ailevi konularda daha endişeli hale getirebilir. Ee, Satürn ayın yirmi dört, Mayıs'ın yirmi dördünden itibaren Koç'a geçecek. Bu biraz daha sizi rahatlatacak bir transit. Eş zamanlı olarak Neptün de Mart sonunda Koç'a geçecek. İki gezegen de şöyle bir beşinci evinize doğru harekete geçiyorlar. Aslında bu yıl ön izleme gibi bakabiliriz. Yani kısa bir süre kalacaklar burada. Sonbahara kadar, Eylül'e kadar Satürn, Ekim'e kadar, Ekim'in yirmi üçüne kadar da Neptün Koç'un ilk derecelerinde olacak. Tamamen yerleşmeleri iki bin yirmi altı Şubat ayında. Dolayısıyla bunu şöyle düşünün. Yani önümüzdeki yıllarda alabileceğiniz tesirlerin şöyle bir ilk işaretleri gibi düşünün aslında. Beşinci evinize doğru hareket ederken bu gezegenler sizin için daha çok bireysel gelişiminiz, Dış dünyadaki aldığınız riskler, hani kendinizi göstermek istiyorsunuz, bir yeteneğiniz var, bir beceriniz var, bunu ifade etmek istiyorsunuz. Hani buralarda bir çıkış noktası oluşturabilir. Ya da bu, bu alanlarda belki yeni keşifler yapabilirsiniz. Aşk hayatınızda bir hareketlilikler olabilir. Ee, buralarda özellikle yaz başlarıyla birlikte bunu daha fazla hissedebilirsiniz. Çocuklarla ilgili yeni konular hayatınıza gelebilir. Ee, belki yeni yeni düşünmeye başlayabilir, yeni yeni planlamaya başlayabilirsiniz. Özellikle e, bunları yaz başlarıyla beraber. Ve e, Temmuz'un e, yedisinden itibaren Uranüs ikizlere geçecek. Bu sizi belki daha güçlü şekilde etkileyecek bir transit. yedinci eviniz çünkü tam karşıt burcunuz. Uranüs gibi hızlı, dinamik ve ne yapacağı çok belli olmayan elektrikli bir enerji artık ikizlere doğru transite başlıyor. Başlıyor diyorum çünkü dokuz Kasım'da tekrar bir boğaya dönecek. Ee, önümüzdeki yıl tamamen yerleşecek İkizler Burcu'na ve sekiz yıl orada kalacak. Şimdi bu tabii bir sekiz yıllık etkinin şöyle ilk işaretleri gibi. yedinci evinize gelirken ilişki dinamiklerinizde bir heyecan, bir hareket getirebilir. Ee, tabii ki yeni bir tanışma, özellikle de bu yaz başlarında beşinci evinizde de bir hareket olduğu için sanki böyle bir heyecan duyacağınız bir karşılaşma, belki bir arkadaşlık, bir teklif, tabii ki bir ilişkinin başlaması, bir ilişkinin belki şöyle bir evliliğe doğru hani gitmesi, düşüncelerinin oluşması olabilir. Ya da çok hızlı bir şekilde ani bir gelişme olabilir. Eğer ilk derecelerde gezegenleriniz varsa bunu hızlı bir şekilde bu yılda hissedebilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte tabii ki süregelen ilişkilerde e, değişken dinamikler getirir. Yani bir anda karşınızdaki kişinin, bir arkadaşınızın, partnerinizin, eşinizin, ortağınızın davranışlarında bir özgürleşme, daha isyankar tutumlar, bireysel davranışlar artabilir. Bu bazı ilişkileri kopartabilir ya da ivmeleri değiştirebilir. Farklı bir e, ilişki dinamiği söz konusu olabilir. Evet, sürprizlere hazır olmakta fayda var. Bu sekiz yıllık bir transitin ilk işaretleri olacak gibi görünüyor sevgili yaylar. Ve gökyüzünün, güneş sistemimizin şans dağıtan gezegeni Jüpiter. Aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz. Bu yıl dokuz Haziran'a kadar İkizler Burcu'ndaki transitini devam ettirecek. Eğer geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç yılında e, ilişkiler, evlilik, partner konuları, anlaşmalar, sözleşmeler, hani buralarda böyle çok belirgin bir şey yaşamadıysanız bu yıl dokuz Haziran'a kadar gerçekten bu alanlarda kısmetiniz devam ediyor, onu söyleyebilirim. E, süregelen ilişkilerinizde de eşinizle, partnerinizle, ortağınızla olan ilişkilerinizde e, birazdan fırsatların artması ya da bazı konuları çözümlemeniz, sorunları daha rahat halletmeniz burada mümkün olabilir. Eşinizin de hayatına bazı fırsatlar getirebilir tabii ki. dokuz Haziran'dan sonra ise Jüpiter Yengeç'e geçecek. Şimdi Yengeç'te Jüpiter yücelir, çok iyidir, cömerttir, verimlidir ve otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar Yengeç burcunda olacak, sekizinci evinizde olacak. Yani burada Bu dönem daha çok parasal konularda kısmetinizi arttıracak gibi görünüyor sevgili yaylar. Örneğin bu dönemde yapacağınız evlilikler, işbirlikleri size daha çok parasal destek getirebilir. Kısmeti getirebilen parasal kaynaklarınız artabilir. Eşinizin işlerinden gelen gelirleri artabilir. Aynı zamanda çalışmadan gelebilecek kaynaklar bulabilirsiniz. Öğrenciyseniz bir burs almanız, işte bir kredi bulmanız, bir borcunuz varsa daha rahat ödemeniz, yapılandırmanız, belki emekli olmanız, sigorta gelirleri almanız. Bazılarınız için de bu işte evliliklerle, ilişkilerle bağlantılı bir tazminat olabilir, nafaka olabilir, hatta miras gibi konular olabilir ki bunları yılın özellikle son çeyreğinde daha fazla bekleyebilirsiniz. E, bu alanlarda bir rahatlama, bir genişleme ve yardım imkanı bulabiliriz. Eğer kredi almak istiyorsanız Jüpiter'in yengeçe geçmesini bekleyin sevgili yaylar. Özellikle yılın son aylarında Eylül'de ikinci tutulma döngümüz var. Eylül'ün başında on dört Mart, yedi Mart'taki yedi Eylül'deki pardon Balık burcundaki ay tutulması direkt dördüncü evinizde bu Jüpiter'den destek alıyor. Bu ne demek? Yani burada bir emlak satabilirsiniz, kiralayabilirsiniz, gelir elde edebilirsiniz. Ya da bir artık almak istiyorsunuz, ev almak istiyorsunuz, bir kredi alarak bir evi alabilirsiniz. Bununla beraber evlilik konuları olabilir, yuva kurmak gibi. E, aileyle ilgili güzel etkiler var, çocuk sahibi olabilirsiniz. Bakın bunlar yılın son çeyreğinde sizin için çok daha güçlü görünüyor. Sağlık sorunları varsa ebeveynlerinizle ilgili yorucu bir konu, hani bunları çözümlemeniz mümkün. Şifa bulabilirsiniz ama bazı net dönüşümler de olabilir. Özellikle yirmi bir Eylül'deki yirmi bir Eylül'deki Başak Burcu'ndaki Güneş tutulması Satürn etkili. Artık hani çözülmeyen bir konuysa bu bitirebilir, tamamlayabilir. Yani bir evlilikse artık ayrılmaya gidebilir. Sonuçta hani belki bir nafakadır, bir tazminattır. Hani bu konuları böyle bir çözebilirsiniz. Evet, bazı kayıplar olabilir. Dolayısıyla miras konuları devreye girebilir hayatınızda. sekizinci evden gelen bir etki. E, taşınmalar olabilir. E, e, aileye ait bir mülkün kentsel dönüşümü ve benzeri gibi bazı konularınız olabilir. Bir işte memnun değilseniz, bir ortaklıkta sorun yaşıyorsanız bitirebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. İşte mal paylaşımları, parasal hisseli konularınız gündeme gelebilir. Bunlar daha çok Eylül ve Eylül'ü takip eden yılın son döneminde sizin için yaşamınızda dikkat çekici, şekillendirici olabilir sevgili yaylar. Hepinize sağlıklı, güzel, mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.